Açık gezen hanımlar bunu bir duysun. Tesettürüne dikkat etmeyen kadınlar bunu bir duysun. Makyajla sokağa çıkan kadınlar bunu bir duysun. Daracık pantolonla sokağa çıkan kadınlar bunu bir duysun. Suslene püslene tesettürü üstünden çıkarsa hiç bu kadar çekici olmayacak. O yaptıklarıyla daha çekici olan kadınlar bunu bir duysun. Yeni moda çıkmış ben ablamdan duydum. Başörtüsünü şöyle biraz kaldırıyor. Şuradan bir tutam saç göstersin diye. İran modeli. İranlılar öyle. Şialar yani. Şimdi bizim Müslümanlara da bulaştı. Onlar bu hadisi bir duysun. Kadın özel yaratılmış bir varlık. Fiziken de öyle, ruhan da öyle. Narin yaratılmış, müstesna yaratılmış bir varlık. Allah kadını güzel yarattığı için örttü. Her tarafını örttü. Bunun ölçüsü belli. Her tarafını örttü kadının.